Be- peki.
İstanbul gördüğümüz gibi.
Evet, Bengi Hocam'ın merak ediyorum yorumunu çünkü biraz ben İstanbul azıcık rahat hissedebilir gibi anladım.
Şöyle, e, aslında Kemalettin Hocam'a şurada katılıyorum ben.
Siz ne diyorsunuz?
Hakikaten bu on Nisan'daki sokağa çıkma yasağından sonraki yansıma üç bin beş yüz civarında bir e, hastanın dönüşüyle oldu. Aslında biz o, o dönemde e, dışarıya iki yüz elli üç yüz bin kişi gibi deniyor da muhtemelen daha da fazladır. Böyle bir kalabalığın çıktığını biliyoruz. Ve bu yansımanın aslında çok daha fazla olmasını beklerdik. Dolayısıyla Kemalettin Hocam'ın dediği şeyi ben aynısını düşünüyorum. Muhtemelen bizde bir e, bağışıklık oluştu. Yani çok, çok subklinik seyir e, ortada çok fazla ve bizim yaptığımız...
Hocam vallahi söyleyeyim, çok özür dilerim sözünüzü bölüyorum. Bağışıklık oluştuysa niye evde oturuyoruz diye izleyicilerimiz sormaya başladı.
Şimdi...
Bu arada Akıl Çemberi etiketiyle lütfen görüşlerinizi ve sorularınızı iletin, ben takip ediyorum.
<laughs> Şimdi bu, buradan çünkü kafamıza takılan şey, acaba böyle bir şey mi oldu gibi.
Buyurun.
Şimdi New York'u büyük şey, şehirleri işte e, New York'u da alırsak ele, şimdi Amerika şey yapıyor. O eyalette drive-thru resmen arabanızda bile artık her tarafta eczanelerde vesaire e, antikor testleri yaptırma e, yönüne gidiyor. Ki toplumsal bağışıklığı saptayım diyor. Hatta bağışıklık pasaportları çıkartmayı planlıyor vesaire. Belki de hakikaten bizim düşündüğümüzden daha fazla bir bağışıklık var. Çünkü hakikaten daha fazla yansımasını beklerdik. Aslına bakarsanız test sayılarının azalmasından ziyade daha çok artması önümüzü görmek adına bence daha doğru bir strateji olacak diye düşünüyorum bu anlamda da. O, an, o açıdan da Kemalettin Hoca'ya katılıyorum aslında.
Peki bu görüntülere ne diyorsunuz?
E, bu, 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 yani bu çok <laughs> e, ileri dönemlerde bunların yansımalarını göreceğiz. Belki bir hafta içinde, birkaç hafta içinde. Bu tabii olmaması gereken şeyler. Yani e, ama ne yapabilirsiniz? Yani bu bilinç düzeyini yaratmaya çalışıyorsunuz. İnsanlar kapanmıştı. Özellikle Kadıköy en çok insanların riayet ettiği bölgeydi ve e, işte bu çifte bayram şeyi çok güzel, bu e, işte tedavilerimiz çok etkin, artık hastalarımız azaldı, işte tedavi edilenler artık hastalananları geçti e, şeyinden sonra, mesajından sonra insanlarda müthiş bir rahatlık oldu. Biz rahatlamaya müsait bir şeyiz. Ya biz bir Akdeniz ülkesiyiz. Biz hemen gevşeriz. Biz bir Almanya değiliz ya da bir Güney Kore değiliz. Onun için aslında söylemlerimizde e, bazen bu mesajları da vermek daha iyi olur gibi geliyor.
Şimdi mesela şöyle sorular var. Acaba virüsün bulaşıcılığı çok mu abartıldı? Şimdi bu <laughs> sorular geliyor.
Ha işte bunun arkasından bu geliyor işte.
E, bu, evet, bunun arkasından ya da kış başında geçirdiğimiz zaten e, Covid miydi?
Tabii.
Gibi, gibi bu arka arkaya eklenecek şimdi bu sorular.
Kuvvetle muhtemel.
Hazır olun e, kıymetli hocalarım.
Evet.
Buyurun Celalettin Hocam.
Ee, şöyle.